Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber doyuruculuğu yüksek, bol vitaminli nohut salatası yapacağız. Salatamız için iki tabak haşlanmış nohut, dereotu maydanoz, kuru domates, kapya biber konservesi, mısır, turşu ve cevize ihtiyacımız var. Şimdi nohutları kasemize alalım. Küçük küçük doğradığım turşuyu ve mısırı, konserve mısırı içerisine ilave edelim. Bir önceki videomda yaptığım kapya biber konservesinden kullanacağım arkadaşlar. Bundan şöyle dört tane falan doğrayalım. Birkaç tane de sarımsak doğradım. Ve kasemizin içerisine alabiliriz. Şimdi sıcak suda yirmi dakika beklettiğim kuru domatesleri doğrayacağım. Bunları da yazdan yapmıştım biliyorsunuz. Bunu da kasemize alalım. Şimdi yeşilliklerimizi doğrayalım. Maydanoz ve dereotu bu salataya çok yakışıyor. İnce ince doğrayalım arkadaşlar. Yeşillikleri de kaseye koyalım. En son cevizlerimizi de katalım. Yaklaşık üç tane ceviz kullandım. Onları da küçük küçük doğrayıp kasemizin içerisine alalım. Bütün malzemeyi doğradıktan sonra bolca nar ekşisi ekleyelim. Sızma zeytinyağı ve tuz arkadaşlar. Tuz, tuz ekleyelim. Ben burada tuzu fazlaca koymuşum. Niye öyle bir şey yaptım anlamadım. Biraz daha nohut ekledim. Siz tuzunu ayarlarsınız. Ve karıştıralım. Rengarenk, vitamini bol, efsane bir salata oluyor. Nohut yemeğinden sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka deneyin. Biraz da bu kapya biberin yağısı vardı. Kendi yağısı. Ondan da biraz katayım dedim. Çok güzel bir tat kattı.
Salatam hazır. Sunum tabağına alabiliriz artık. Evet, nohut salatamız hazır. Beş çaylarında, günlerinizde, akşam yemeklerinizde yapacağınız değişik, efsane, protein deposu bir salata. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.